Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere R4 kartlardan bahsedeceğim. Elinizde Nintendo DS ki şu an burada yok, DS Lite, Dsi, 3DS ve benzeri cihazlar varsa ki ben bu testleri sadece bu cihazlarda yaptım. Şöyle DS oyunları takabiliyorsunuz poposuna. Buradan taktığınız zaman DS oyunu oynuyorsunuz. Ama ve lakin hem bu oyunları bulmak zor, hem bu oyunları buldunuz mu almak da zor. Çünkü en dandik oyun 30 liradan başlıyor, 150-200 liraya kadar gidiyor. R4 kart nedir? R4 kart da aynı bu boyutta olan, yine makinenize girebilen, ek olarak buraya micro SD kart takabileceğiniz ve micro SD kart sayesinde bu DS oyunlarını atabileceğiniz bir kart. Aynı zamanda bu kartın içine emülatörler de yükleyebiliyorsunuz. Birçok emülatörü düzgünce destekliyor. Şimdi ben bugün hem elimde kendi hazırlamış olduğum kartı size tanıtacağım, hem de minik oyun oynayacağız. 3 cihazımızda da bu R4 karttan var. Bu arada sarışın R4, gümüş R4, bilmem ne R4 piyasada 50.000 tane görebilirsiniz. Ama bunları kullanabilmeniz için bu arkadaşların bir kernel programı var. O programın micro SD kartınızda olması lazım. Eğer kartınızda bu veri yoksa bu kart çöp olur bilginize. Şimdi bu kartları buraya bir sallayalım. Kartımızı taktığımız zaman 3 cihazımızda da bu şekilde Star Wars Lethal Alliance diye çıkıyor. Ben şimdi oyunumu seçeyim. Burada benim daha önceden tasarımını yaptım. İşte üstte Another World, altta Tetris'li bölüm çıktı. DS oyunları. Şöyle hızlıca bir görün. Bomberman, Buster Move, Castlevania, Contra, Donkey Kong, FIFA, Game Watch serisi, James Pond, Kirby, Lego Star Wars, Mario Kart, Mario Party, Metal Slug, Naruto, Super Mario ve Pokemon, Rayman, Sonic diye gidiyor. Bir tane hadi açalım, değişik bir şey olsun. Ha, <laughs> değişik bir şeyin kralı olsun. Game Watch Collection. Hatırlar mısınız? Benim yaşımda olanlar bilecekler, yani 35-40 arasında eskiden Game Watch'lar vardı. Nintendo'nun Game Watch'ları ve genellikle mahallede bir veya iki tane olurdu. Mesela Donkey Kong. Burada adamlar birebir aynısını yapmışlar ya. Şu güzelliğe bak ya. Dursan, dur önce alttan. Hadi.
Şimdi konsantre oluyorum. Amacımız nedir? Yukarıdaki Donkey arkadaşımızı oradan aşağı düşürmek. Tabi sabır. Biz 90'larda sabrı ahanda bu oyunlardan öğrendik. Hadi be aslanım ya. Yukarı çıkacağım ama yaptığınız şey şu: A harfiyle zıplamak ve sağa sola gitmek. Yani toplamda 3 tuş kullanıyoruz. Evet, boşaldı yukarısı. Ha bir de yukarısı var tabi. Yukarı itmece. Merdivenlerden çıkmak için. Hemen üst kat. Lan lan. Hadi bir daha. Ay. Oğlum ya, Allah Allah. Hadi bir daha. Sabır. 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 Tabi siz diyorsunuz ki kazma İlker'e bak. Şu oyunu bile beceremedi. Şimdi kamera arkasından bakınca zor oluyor. Evet, yukarıda bir gözünüzde de yukarı katı kontrol etmeniz lazım. Evet, şu an bundan sonrası boş olacak. Koş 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 koştum. Şurada şunu açtı. Ay! Daha ben lafı anlatana kadar öldüm. Evet, bu Game Watch serisiydi. İki tane böyle Game Watch serisi var merak ederseniz. Çık evladım çık. Oil Panic. Oil Panic de çok iyi oyun ya. Oil Panic'te de yukarıdan yağ mı ne damlıyor işte. Bunları tutuyorsunuz. Sonra aşağı dök. Tabi aşağıda bekleyen adam olursa ona döküyoruz. Ha, tamam. Tabi burada da fazla doldurmayacaksınız. Al alırım. Al ya. Senin. Bu DS oyunlarında şöyle bir güzellik var. Şu 4 tuşa right ve left'e basarsanız resetleyebiliyor. Her oyunda değil ama resetliyor. Şimdi DS oyunları böyle. Sonrasında aşağı indiğimiz zaman ROMs, SNES, TT menü falan gibi menüler var. Bunların hiçbirine girmiyoruz. Yukarıdan aşağı bir gidelim. Bu ne? Bu PC Engine emülatörü. PC Engine'le çok işim olmasa da bazı oyunları çok güzel. Şuradan sağa sola basıyoruz ve böyle bir televizyon serimiz açılıyor. Load HuCard dediğimiz zaman da neredekiler diyor. Ben bunların hepsini ROM'a koydum. ROM'a girdiğiniz zaman PC Engine oyunları. Burada bir şeyler seçelim. Pac-Land. Bilmiyorum, Trip 4 diye bir şey seçtim. Aa, ne biçim Pac-Man seçmişiz ya. Ay.
Bunda maalesef ana menüye geçiş yok. Bunu kapatıp diğer cihazımızdan devam edelim. Hop. Burada da yine microSD kartıma girdim. İkinci sırada Sega mıydı ya bu? Left right'a bastık. Load Game'i seçtik. ROMs'u seçtik. Sega Game Gear'dan hadi Çakrak. Çakrak'ı bilir misiniz bir tane? Bebe vardı. Ve soldan sağa gitmeli bir platform oyunu. Sesimiz açık mı? Şöyle açalım. Core Design. En güzel oyunlarından. Ben bunu Amiga'da oynuyordum. Hadi aslanım hadi ya. Evet. Zamanında Amiga'da bir disket yükleyip belki 3 dakika beklerken, Commodore'da 15 dakika, 20 dakika beklerken şu teknolojik cihazda 3 saniye beklemeye dayanamıyoruz değil mi? Evet. Ha burada Çakrak dedik. Benim bildiğim oyun değilmiş ya bu da. Bugün garip, garip, garip guraba oyunlar oynuyorum. Aça aça bunu mu açtın abi diyeceksiniz. Bir tane daha seçelim. Outrun tabii ki Sega oldu mu Outrun olacak. Şimdi bu R4 kartın güzelliği, içine birçok emülatör atabiliyorsunuz. Ben şimdi buraya 4-5 tane attım ama hani burada utanmazsanız Monkey Island bile oynayabilirsiniz. Yani sizin utanmanıza bağlı. Hangisi gaz kardeş? Ha buldum. Evet, şu görüntü tanıdıktır. Gibi. Şimdi senden de çıkalım güzel kardeşim. 3DS'ten devam edelim. Bir Game Boy'a para vermek, yani şu beyaz 1989 model DMG 01'e para vermek şu zamanda zor gerçekten. Ama ve lakin burada onu da oynayarak ekonominize katkıda bulunabilirsiniz. Yok ben illaki istiyorum derseniz ben de bulunmakta. Bana ulaşın, ben size yardımcı olayım. Şimdi burada Game Yop ve Lame Boy diye iki tane emülatör var. İkisi de birbirine benzer işler yapıyor. İkisi de Game Boy emülatörü. Hem DMG 01 hem Color. Girdiğim zaman yine ROM soruyor. ROM'a girdim. Game Boy oyunları dedim. Random giriyoruz. R-Type'ı gördüm. R-Type. Bastığımız zaman yukarı katta oyunumuz gelecek. Oyun performansı birebir Game Boy ile aynı. Sesler de öyle. Zaten Nintendo ailesindeyiz. Senin sesin nereden kısılıyordu ya? Hı.
Şimdi şu boyutu da büyütmek için şu tuşa basıyoruz, Y'ye. Hop. Hep şuradaki İrem'i görünce İrem kim diyorduk ya? Firmasının ismi İrem'miş. Aa, basılı tutunca da böyle bombardıman satıyormuş. Şurada left right'a bastığımız zaman aşağı tarafta menü yapısı çıkıyor. Menü yapısından birçok şeyi değiştirebilir veya farklı oyunlara geçiş yapabilirsiniz. Ve El Clasico Super Mario Bros. Aa, oynamıyor lan. Super Wario Land olsun ya. Super Wario Land dedik. Bize ne çıktı? Super Mario Land'in modifiyeli mi? Yok, normali. Yine bu tuşa bastığımız zaman küçülüyor, büyüyor. İki taraftan da oynayabiliyoruz şu tuşlardan. Hop. Tuttur lan şunu. Evet, siz oradan bakarken ben burada oynayayım çünkü göremiyorum. Aman, şu öbür tuşlara biraz hızlanalım. Bunlardan kaçıyoruz. İlk Mario'da bu kaplumbağa bebeler patlıyorlar ya. O yüzden çok da şey yapmıyoruz. Hızlı, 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 hızlı. Ana. Bu da böyle. Buradan hoşunuza gidecek baba bir emülatör geliyor. SNES. Super Nintendo. Super Nintendo'nun oyunları zaten süper. Buradan da bir örnek yapalım. SNES emülatörde şu SNES Emu bilmem ne. Bu biraz nazlı emülatör. O yüzden bunun dosyaları ana ekranda SNES klasöründe olmak zorunda. Şuradan bakalım. Burada telefon alarmı çalıyor. Saat kaçmış? 7:15. Ay, seçtik bile. Asterix Obelix. Yukarıda bir kayma vardı. Onu siz menüden düzeltebilirsiniz. Ya Fransızca seçtik ya. Bu Asterix'te her oynadığımda Fransızca seçiyorum yanlışlıkla ya. Hadi bu Asterix'i size göstereyim de. Bu arada kafamdan şeyi daha çıkartmamışım ya. Maskeyi. Aa, gösterirken ne oldu? Üst ekran pörtledi. Şu menü ayarlarından değiştirebiliyoruz ama ben şimdi onunla uğraşacak zamanım yok. Ben hepinizin sevdiği Street Fighter mı? Hadi Sunset Raider olsun ya. Sunset Raider. Konami'nin müthiş oyunu. Biraz kıs, biraz kıs. İnsanlar uyuyor.
Sunset Riders. Tabii ki bunu arcade makine oynamak yeteri kadar zevk verir ama SNES versiyonu da hiç de azımsanamayacak kadar güzel. Hangi tuş? Buymuş. Aa, kız burada mıydı? Oo, siz ne zaman oraya çıktınız ya? Normalde sizin böyle çıkmamanız lazımdı oradan ya. Burada kız olması lazım abi. Evet, beni öptü. Ay. Şu bomba atan kızı görmeden gitmeyeyim ya. Ben tabii... Aa, bomba atan kız dedik, bomba atan adam çıktı. SNES versiyonunda kız değil adammış, hayret. Gibi. Şimdi arkadaşlar. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Abi o şu R4 kart içinde de 100 oyun olsun. Ben sabahtan akşama kadar Game Boy oyunu oynayayım. Sega oyunu oynayayım, SNES oyunu oynayayım, PC Engine oyunu oynayayım. Aa, NES oyunu da oynayayım ya. Bir dakika ya. NES demeden olur mu ya? Tam reklama başlıyorduk. Aklıma geldi. NES oyunları. Buraya bütün NES oyunlarını attım. NES oyunu deyince aklıma benim ilk Contra geliyor. Veya sonra Super Mario geliyor. 30 yaş ve üstünün Atari, Atari, Atari diye bildiği aslında Famicom klonu NES operasyonu da yapalım şöyle. Ben bunları klasör yapısına çevirdim. Eskiden hepsini bir araya atıyordum ama klasör yapısının daha mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü hem makineler kasılmıyor hem de siz rahat oynuyorsunuz. Nerede Nintendo NES? Burada <laughs> sürpriz olarak Kaptan Tsubasa, Contra, Double Dragon, Final Fantasy, Legend of Zelda ve d b d b d b d b d gibi oyunların Türkçeleştirilmiş hali var. Ay, yine ben menüye giriyorum diye bir tanesini seçtim. Neyse. Bakalım. Oyuna başla. Ay! Senin yapacağın işi şurada power'a basınca sinirleniyorum ben. Tabii ki power değil. <laughs> Burayı kesmeyeyim. Kazmalık yapmayalım. Ya bu 3DS'e yeni alıştığım için bazen bu start diye bu Le Power tuşuna basıyorum. Start'ı buraya koymuş hıyarcanlar. Ne diyorduk? NES oyunları. En azından şuradan bir kontra montra bir şey seçeyim ya. Ya da Super Mario. <laughs> NES. Türkçe'ye geç ya. Türkçe'ye geç. Kontra mı dedik? Şu kontrayı bir göreyim ya. Allah'ın zor oyunu. Bitmeyen. Burada bütün oyunlar var. Bütün NES oyunları. Zaten hepsini toplasanız çıkartsanız 200 megabaytı geçmez sanırım. Oo, yukarıda menü değişti. Heh, şimdi start'a bastım. Abi bildiğim kontrol olsun. Lütfen bir de beni yorma ya. Heh. O oralardakiler neler?
Şuradan siz görüyor musunuz? Abi bu boyu niye siz zor yaptınız bu kadar ya? Niye bize küçükken travma yarattınız ya? Beklemeyeceksin abi oyunlarda. Hiçbirinde beklemeyeceksin. Beklersen ölürsün. Ay. Ay. Kameradan iyi çıkıyor mu dedik, vurulduk. Ay, konuştuk, vurulduk. Neyse işte al bildiğimiz kontra ya. Yine aynı zor kontra. Burada ne yapıyorduk? Burada start'a basınca mı, select'e basınca mı, bir şeye basınca da burada menüye geçiyor ya. Tamam, şimdi reklam zamanı. Ya ben de bu süper ultra modifiye edilmiş fantastik R4 kartından alıp hem şu anda gözükmeyen DSM, Tombul DSM, hem DS Lite, hem düzeltiyorum, hem <laughs> DS Lite, hem DS'yi, hem de 3DS'te kullanmak istiyorum derseniz aşağıda linkini verdiğim yerden bunu kendiniz kredi kartıyla alabilirsiniz. Böyle sonsuz tane DS oyununu ekleyebilirsiniz. Elinizde böyle zamanında aldığınız ve atıl olan, kullanmadığınız cihazlar varsa böyle hayata çevirip R4 kartların güzelliğiyle de bunları adam edebilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bana ne, beğenin. Ama çok çok beğeniyorsanız şunun altına bir yorum yazın ya. Beğen butonuna basmayın kardeşim. Kanalımda takip etmeyin ama yorum yazın. Hepinizin yorumlarına cevap vermeye çalışıyorum ama hani ilk yorum ne haber kral falan gibi yorumlara gerek yok. Efendi efendi oyunumuzu oynayalım. Ha bu arada bu cihazların hepsinde R4 kart sayesinde açtığınız bir oyunu paylaştırıp multiplayer olarak oynayabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Sağdaki soldaki videoları tıklayıp bir de şuradan kafama tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah düşürüyorduk. Haydi bay. Bye.